İşitme Engelliler Haber Bülteni ile karşınızdayız. Dokunulmazlık düğümü bugün çözülüyor. Anayasa değişikliği teklifinin ikinci tur oylaması için gözler Meclis Genel Kurulu'nda. Dokunulmazlıkların kaldırılmasına yönelik anayasa değişikliğinde gözler ikinci tura çevrildi. Görüşmelerin devam ettiği Meclis Genel Kurulu'nda yapılan gizli oylamada milletvekilleri önce birinci madde için sandığa gitti. Oylamada birinci madde yüz otuz sekiz red oyuna karşı üç yüz yetmiş üç evet oyuyla kabul edildi. Milletvekilleri daha sonra ikinci madde ve teklifin tümü için sandığa gidecek. Teklifin doğrudan kabul edilebilmesi için üç yüz altmış yedi oy gerekiyor. üç yüz otuz ile üç yüz altmış altı oy arası ise referanduma gidilmesi anlamına geliyor. Mecliste altı yüz altmış yedi fezleke bulunuyor. Hakkında fezleke hazırlanan milletvekillerinin sayısı ise yüz otuz sekiz. Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, AK Parti Kongresi'nin yapılacağı yirmi iki Mayıs Pazar akşamı yeni seçilecek genel başkana hükümeti kurma görevi vereceğini söyledi. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gerçekleşen gençlerle buluşmasında yeni anayasa ve başkanlık sistemiyle dokunulmazlıkların kaldırılması konusuna da değindi.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Cumhurbaşkanlığı Külliyesi'nde gençlerle buluştu. Özel bir televizyon kanalında da canlı olarak yayınlanan buluşmada Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti Kongresi'nin yapılacağı günün akşamında yeni başbakanın belli olacağını söyledi.
Bu kadar özenle hazırlamış başbakan kim olacak sorusunun cevabını da tabii o gün e, öyle zannediyorum ki Başbakanımız Ahmet Bey istifasını verecektir. Ve istifayı verdikten sonra e, ben de geciktirmeyi düşünmüyorum. Hemen o akşam, o gece yeni başbakanı görevlendirip süratle kabinesini oluşturma imkanını verelim istiyorum.
Dokunulmazlıkların kaldırılması konusundaki bir soruya da cevap veren Cumhurbaşkanı Erdoğan, fezlekeler konusunda nihai kararı yargının vereceğini söyledi.
Bir taraftan diyorlar ki Hodri meydan. E, Hodri meydan diyorsanız o zaman açın önünü, gitsin yargıya, hepsi yargılansın. Ya burada kaçmanın bir anlamı var mı? Yok. Çünkü bugün yargılanmasan yarın zaten yargılanacaksın. Ne zaman? E, milletvekilliğin bittiği anda gene yargılanacaksın. Yani bu işten kaçış yok.
Şimdi yargılan. Hiç olmazsa Türkiye Cumhuriyeti Büyük Millet Meclisi'nin başına dert olmayın.
Başkanlık sistemi tartışmalarına da değinen Cumhurbaşkanı Erdoğan, G yirmi ülkelerini örnek göstererek bu ülkelerin yarıdan fazlasının başkanlık sistemiyle yönetildiğini ifade etti.
Buradan hakikaten ilgili bir müeyyide uygulanacaksa bu müeyyide uygulanır ve böylece demek ki başkanlık sisteminin getirisi götürüsünden çok daha fazla. En gelişmiş ülkelere baktığımız zaman bunlarda hemen hemen büyük ölçüde başkanlık sistemi vardır.
Cumhurbaşkanı Erdoğan yeni anayasa çalışmalarıyla daha demokratik bir yönetim sağlanacağını da kaydetti.
Yeni anayasa meselesine gelince, yeni anayasa meselesini zaten ülkede bir darbe anayasasıyla bir yere varılamayacağını üzerinde ittifak hasıl olduğu için talep ettik. Bunu böyle konuştuk. Zira bu halk, bu millet niçin bir darbe anayasasıyla yönetilsin ki? Öyle mi? Kendi iradesi var. Kendi iradesiyle ortaya koyabileceği bir anayasa var. Ve bu anayasayla bu ülke çok daha demokratik bir şekilde yönetilebilir.
AK Parti'de kongre hazırlıkları sürüyor. yirmi iki Mayıs'ta yapılacak olan olağanüstü kongreye tek adayla gidiliyor. Ulaştırma, Denizcilik ve Haberleşme Bakanı Binali Yıldırım tek genel başkan adayı olacak. Arena Spor Salonu'nda gerçekleştirilecek kongreye beş bin kişi davet edildi. bin dört yüz yetmiş delege AK Parti'nin yeni genel başkanı ve parti yönetimi için sandığa gidecek. Kongrenin tamamlanmasının ardından hükümet kurma süreci başlayacak. Pazar günü akşam saatlerinde Başbakan Ahmet Davutoğlu'nun Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan'a istifasını sunması bekleniyor. Bu istifanın ardından Cumhurbaşkanı Erdoğan, AK Parti'nin yeni genel başkanına hükümet kurma görevini verecek. Adana'da motosikletli iki kişinin silahlı saldırısına uğrayan bir polis memuru şehit oldu. Olay Gülbahçesi Mahallesi Obalar Caddesi'nde meydana geldi. Dağlıoğlu Polis Merkezi'nde görevli evrak dağıtan polis memuru Yılmaz Bozkurt, yanına motosikletle yaklaşan kasklı iki kişinin silahlı saldırısına uğradı. Ağır yaralı olarak hastaneye kaldırılan Yılmaz Bozkurt, yapılan tüm müdahaleye rağmen kurtarılamadı, şehit oldu. Olaydan sonra kaçan saldırganların yakalanması için bölgede geniş çaplı operasyon başlatıldı. yirmi iki Mayıs Dünya Obezite ile Mücadele Günü. İstanbul'da obeziteyi yenen ve kilo vermek isteyenler farkındalık oluşturmak için bir araya geldi. Yürüyüş ve spor yaptı.
Şu an eksi yirmi beşlerdeyim. E, düzenli yürüyüş yapıyorum. E, daha sağlıklıyım, daha dincim.
Aşırı şişmanlık yani obezite çağımızın en tehlikeli hastalıklarından biri. İstanbul'da obeziteyi yenen ve kilo vermek isteyen onlarca kişi Eyüp Parkı'nda buluştu.
Spor yapmaya çalışıyoruz vakit buldukça.
Obeziteye karşı sağlığıma yürüyorum etkinliğine katılanlar önce yürüyüş, ardından da fitness eğitmeniyle birlikte spor yaptı.
doksan beş kilodan şu anda doksan kiloya kadar düştüm. Ee, ve mutluyum aslında bundan yani. Ve giderek de kilo vermeye devam.
Obezite ne yazık ki bizim yaşam şeklimizin artık ayrılmaz bir parçası haline geldi ve bunu kıracak en önemli, en güçlü mottomuz da hareket. Herkese diyoruz ki lütfen harekete geçin, lütfen hareketi hayatınızın bir parçası haline getirin.
Minimum haftada üç gün birer saatimizi ayırsak emin olun e, sağlığımızla, işte vücudumuzda e, olan organizmalarla alakalı en iyi fonksiyonlara en iyi şekilde ulaşacağız.
Dünyanın en büyük görme engelliler fuarı Almanya'nın Frankfurt kentinde açıldı. Görme engellilerin yaşamlarını kolaylaştıran ürünler arasında dijital büyüteçler, kabartmalı klavyeler ve ekran okuyucuları yer alıyor. Şimdi fuardan izlenimler geliyor ekranlarınıza.
Frankfurt'ta her yıl düzenlenen Sight City fuarında görme engellilerin yaşamlarını kolaylaştıran teknolojik ürünler sergileniyor. Bu ürünler arasında en dikkat çekeni dijital büyüteçler. Eskiden kullanılan cam merceklerin yerini alan dijital büyüteçler son yıllarda oldukça geliştirildi. Gazi Üniversitesi Görme Engelliler Anabilim Dalı öğretim görevlisi Turan Deli Mehmetoğlu, dijital büyüteçlerin yaşamı kolaylaştırdığını vurguluyor.
Bilinenlerin aksine aslında görme engellilerin büyük bir kısmı, yüzde doksanı mutlaka görme kanısı olan insanlardır. Ve bugünkü kamera sistemleriyle bu görme engelliler her türlü yazıyı rahatlıkla okuyabilir, her türlü uzaklıktaki tahtayı rahatlıkla takip edebilir. Özellikle bu tür kamera sistemleri çok çok etkili. Gitgide çünkü çözünürlükleri de gelişiyor. Yani dört K sisteme geçtiler.
Görme engellilerin bilgisayar kullanmalarına imkan tanıyan ürünler de fuarda ilgi görüyor. Ekrana yansıyan tüm görüntüleri sese dönüştüren bu sistemlerden birini de Ali Savaş geliştirmiş. Bir Amerikan yazılım şirketinde çalışan Ali Savaş, hiç görmeyenlerin bilgisayarları artık rahatlıkla kullanabildiklerini, internete girebildiklerini belirtiyor.
Bilgisayarınızı açtığınızda e, bir görmeyen kişiye her şeyi okuyor. Yani ekranda ne varsa parolarını, parolarınızı e, girin diyor. E, sonra parolayı girdikten sonra masa üstünü okuyor. Başlat menüsünü okuyor. Yani internette e, surf yaptığınızda hepsini okuyor.
Eingabe google Punkt de G W S
Karabük Tanıtım Günleri Ankara'da başladı. yirmi iki Mayıs'a kadar devam edecek olan tanıtım günlerinde Karabük'ün kültürü, yöresel lezzetleri ve tarihi değerleri Ankara'ya taşınacak.
Karabük Ankara'ya taşındı. Karabük günleri başkenti Ankara'da Atatürk Kültür Merkezi'nde coşkuyla başladı.
Takılar, eşyalar, giyecek hepsi çok güzel.
Ankara'da tanıtım günleri her hafta ayrı bir şehirde devam ediyor. Atatürk Kültür Merkezi, Safranbolu Ankara'da sloganıyla Karabük Günleri etkinliğine ev sahipliği yapıyor.
Yenice'de e, güzel ormanlar var böyle. E, doğa Yenice'dir, Yenice doğadır.
Fuarın girişinde ziyaretçileri Karabük Üniversitesi öğrencileri ve öğretim üyeleri tarafından tasarlanan otomobil karşılıyor.
Türkiye'nin yerli otomobile hazırlandığı şu günlerde fuarda en çok ilgi çekense işte bu yüzde yüz yerli olan otomobil oldu. Ve biz de şimdi denemek için biniyoruz. Binmek biraz zor olsa da içi son derece konforlu.
Aracımız e, saatte yaklaşık e, doksan kilometre hıza kadar çıkabiliyor ve e, üç kilowatt saatlik batarya ile e, yüz kilometre yol alabiliyor.
Tanıtım günleri boyunca Karabük'ün yöresel oyunları ve halk konserleri de başkentlilerin beğenisine sunulacak.
Başkent Ankara'da Karabük günleri başladı ve önemli bir detay, Anıtkabir taşları da Karabük'te yapılmıştı. İşte bu detayı Karabük bugün unutmadı ve Anıtkabir'i de burada resmetti.
Anıtkabir'in taşlarının bin dokuz yüz kırk altıda eski pazardan sarı traverten olarak gittiği bizatihi resmi kayıtlarda yazıyor.
Karabük tanıtım günleri yirmi iki Mayıs'a kadar devam edecek.
Ankaralıların ilgisini e, çok da beğendik. Her sene bu fuarın daha da genişletilmesini isteriz biz.
Bu haberle birlikte bültenimizin sonuna geldik. Gün içerisindeki diğer bültenimiz saat on yedi otuzda ekranlarınızda olacak. Hoşçakalın. Satır başının da sonuna geldik sayın seyirciler. Hafta başına yansıyan gelişmelerin ayrıntıları